2025 LGS Matematik A Kitapçığı 14. soru. Deposunda 1024 litre sıvı gübre bulunan ve bir traktör yardımıyla çekilen bir makine aşağıda verilmiştir. Bu makinenin kollarında bulunan 24 adet musluğun her birinden 1 dakikada 2 üzeri 2 litre sıvı gübre toprak yüzeyine püskürtülerek gübreleme yapılmaktadır. Bu makine 8 dakika boyunca sabit hızla ilerlediğinde 48 dekarlık bir tarla gübrelemiştir. Buna göre depoda kalan gübreyle aynı şekilde gübrelemeye devam edildiğinde kaç dekar tarla daha gübrelenebilir? Şimdi ilk verilen bize her birinden bir dakikada akan sıvı miktarı. Yani bir musluktan bir dakikada 2 üzeri 2 litre sıvı akmaktadır. Evet. O zaman 8 dakikada bir musluktan ne olacaktır? 8 çarpı 2 üzeri 2 litre sıvı gübre akacaktır. O zaman bunu üslü biçimde yazarım. 8, 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 2. Bu 2 üzeri 5 oldu. Bu nedir? Bir musluğun 8 dakikada akıttığı sıvı miktar. Yani 2 üzeri 5 litre. Şimdi evet. Kaç musluğumuz vardı? 24 musluk. O zaman 24 musluk 8 dakikada 24 çarpı 2 üzeri 5 litre sıvı akıtır. Yine bunu üslü duruma çevirelim. 24 neydi? 3 çarpı 8 çarpı 2 üzeri 5. 8 2'nin kübüydü. 3 çarpı 2'nin kübü ve 2 üzeri 5. O da ne oldu? 3 çarpı 2 üzeri 8 litre oldu. Yani 3 çarpı 2 üzeri 8 litre ile ne yaptı? 48 dekarlık alanı suladı. Buna göre kalan gübreyle kaç dekar sular? Şimdi o halde 1024'ten tamamı 1024'tü. 8 dakikada kullanılan sıvıyı çıkaralım. Yani 3 çarpı 2 üzeri 8. 1024 2'nin 10. kuvveti eksi 3 çarpı 2 üzeri 8. Bakın 2 üzeri 10, 2 üzeri 8. Bunu 2 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 2 diye yazalım.
Ve 2 üzeri 8 ortak parantezine alalım. 2 üzeri 8 ortak parantezinde 2 üzeri 2 eksi 3, 2'nin karesi 4, 3 çıktı 1, yani 2 üzeri 8 litre kalan sıvıdır. Şimdi biz 3 çarpı 2 üzeri 8 litre ile 48 dekarlık bir alanı gübrelediysek 2 üzeri 8 litre ile kaç dekarlık alanı gübrelemiş oluruz? Bu bir doğru orantıdır. Orantıda azalma ve artma çarpma ve bölme ile ilişkilendirilir. Yani artma çarpmayla, bölme de azalmayla. Şimdi bakacak olursak buraya 3'ten bakın 1'e düşmüş. Demek ki 3'te 1'i kadar azalmış. O zaman buradaki azalma da 48'in 1 bölü 3'ü kadardır. Yani 48'i 3'e böldüğümüz zaman 16 dekar. 16 dekarda 2'nin 4. kuvvetidir. O halde doğru cevap Bursa'dır.